Benim ismim Mustafa, soyadım Yılmaz. Çiftlik köyündenim. Burada babamdan gördüğümü burada yapıyorum. Babam da babasından göreni yapmış. İçeride kesiliyor, buraya geliyor. Burada bunun işlemleri olduktan sonra işte böyle tezgaha yonmaya başlıyorsun. Bu, bu yuvarlak önemlidir. Yani bu ekmek perçesi taşıdır. Şimdi bunu ben yonup sana verdiğim zaman evde herhangi bir yerde bir ateş yakıyorsun ya, yanında ha böyle koyacaksın onu. Bu taş ıslaktır, nemlidir. O suyu verecek, kuracak. Bu kur, ateşe bunu kızdırırken bu kendini sıkar. Soğudukça bırakar kendini. Yani özelliği bu taşın orada. Çünkü başka bir yerlere de gördüm bu taştan kırılıyor. Çünkü bu çok içeriden geliyor yani. Net taştan geliyor. Yani mesela diyelim ki şu içeride yürek var mı? Yürek. Bu taşın yüreğinden, ozinden gelen bir taştır. Şimdi bu dışarıda görüyorsun bu ağzını. Buradan olmuyor. İçeriye gittim o zaman ben sizi orada size göstereceğim. Oradaki işçilik buradan daha zordur.
Mağaranın içinde kesiliyor, her taş da olmaz. Çünkü taş vardır, bir de iri göz taş vardır, ekmeği yaparsın, onun taşı ekmeğe girer, yerken ağzına gelir.
Hmm.
Bunun taşı ince taştır, bunu içerisine bulup da yapıyorsun. Yani dağlar kadar taş var ama olmaz. Patlar, kırılır, emek boşa gider. Bak orada bak, bak oraya bak.
Hmm.
Bak götürdüm, biraz bozuk taş idi. Bak attım oraya, görüyor musun? Ha? Bir, iki, üç, dört. Yani olmuyor abi. İlla bu. Ama bunun işçiliği çoktur. Yani buradan hangi para kazanacaksın, hangi yaptın. Böyle günde yaparsın bir tane, bilemedin iki tane kendini zorlarsan. E bunu şimdi yüz liraya versen sağa yazık. E, yüz elli liraya versem sağa yazık. Yani bu da hatır belası yapacak onu yani. Bu işte hemen hemen kalktı demektir. Bizim amacımız yani hizmet yani. Ben şimdi buraya niye geldim? Bak altmış dokuz yaşındayım. E senin hatırın, ötekinin hatırın sipariş var bende. beş on tane. Bunları yapıyorum. Aa geldi çay. Bir daha çaydan sonra gelirim ya kısmet yaşarsam. Benden evveli yüz, yüz elli, iki yüz kişi burada çalışıyordu. Hani bu adamlar? Hep ciddi. Yani ciddi derken aşağı ciddi eldiler ha. Şimdi benim bir arkadaşım var. Sabri. O rahatsız olduğu için burada yonuyordu. Ben kesiyordum, o yonuyordu. Şimdi o da daha gelemiyor, inemiyor buraya. Yaş oldu seksen. Ama ben derim ki valilik bunda el atsa, Turizm Bakanlığı bir el atsa bunda ne olur? Ya İşkur'da adam veriyorsun sokakları temizleme. Ver buraya on kişi, beşi içeri çalışsın, beşi dışarıya. Koy başlarına bir adam usta koy başlarına, alıştırsınları bu mağaranın geleceğini tanıtımını yapsın. Gelen insanlar da anlatsın.
Ama ben de şimdi hani öldüm mü bunu yapacak daha kimse yok. Yani ben isterim ki o ki bunu yaparız, hizmet verik. Bu mağara da buradadır. Ben bu köyün çocuğuyum. Bundan faydalansın. Artı bunun siparişi çok. Yani insanlar istiyorlar. Villalara, mesela şöminelere bunu koyuyorlar. İçerisine ateş yakmak için. Ama yine eski düzen dağlarda, dağ evlerinde götürüyor adamlar bunda ekmek yapıp pişiriyor. Yani bunun ekmeği hangi lezzetli olur? Parmağım gibi kalın kabuk olur onda.
Hmm.
Onu yoğurta doğrayıp yiyeceksin. Onun lezzeti başkadır.